Tuh, senin Allah cezanı vermesin Nazike.
Ay ben bilerek mi yaptım sanki?
Ya nasıl oldu? Kalmışsın koçbaşı gibi pencerede.
Sokmuş kafasını çıkartamamış işte Hüsnü'cüm, gitme üstüne.
Şş, siz niye oturuyorsunuz böyle bakayım?
Vallahi saatlerdir başaramadık Hüsnü amca.
Ha. Ya şimdi normalde girdiyse kafan çıkması lazım. Nazike biraz zorla ya. Dur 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 bir bakayım ben. Bir bakayım, iyi bakayım şöyle kafanı. Gel biraz, gel biraz bana doğru. Gel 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 gel. Çevir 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 kafayı. Çevir. İt it it. İt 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 it.
Olmuyor işte, olmuyor.
Dur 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 dur. Bu buradan çıkmaz.
Hüsnü amca kulaklardan çıkmıyor galiba. Yani kafa tamam da kulaklardan takılıyor.
Ha. Evet. Metin. Şimdi bir de içeriden çekiyoruz.
Tamam baba, çekiyorum.
Çek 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 çek.
Hadi bismillah Hüsnü.
Çek çek çek.
Ay acıyor, acıyor.
Çek. Çek. Metin çek. Çek Metin.
Acıyor.
Metin çek.
Baba, baba. Demir testeresi aldım ustadan.
Ver ver ver. Siz de kayın şöyle yana.
Ay Hüsnü.
Boşuna uğraşıyorsun baba.
Hüsnü sakın kesme beni ona.
Sus Nazike sus. Sırf zararsın. İşin yoksa şimdi yeni parmaklık yaptır. Hadi bakalım.
Hadi.
Ey kafanı. Ey kafanı.
Ay sinirim bozuldu. Ay vallahi acıyor. Kafam şişti, bunun başka çaresi yok mu?
Sık dişini kızım sık. Sık.
Acıyor Hüsnü vallahi. Ya bunun başka bir çaresi yok mu?
Testerenin mi?
Canı yandı kadın Hüsnü, ne yapsın? Yazık.
Ya bize yazık değil mi peki Suat ya? Bize yazık değil mi? Ama ne halin varsa gör Nazike. Kal öyle koçbaşı gibi.
Gitme Hüsnü ne olur. Suat bir şey de kocana. Neredesin Suat?
Buradayım teyze Hüsnü.
Ay çeviremiyorum ki.
Alo. İtfaiye mi? Ya ben bir durum var da memur bey. Yok yok yangın değil. Ya yardımınız lazım ya, bir sıkışma olayımız var.
Beyefendi yavaş. Aman diyeyim yavaş.
Merak etme teyzeciğim.
Ya ne teyzesi ya? Hayır boynumda uyuştu kaç saattir böyle.
Nazike karışma adamların işine. Ya memur bey kusura bakmayın, sizi de yorduk böyle basit bir iş için ama.
Olur mu komiserim, görevimiz.
Sağ olun sağ olun.
Anam. Aman dikkat et.
Sakın kıpırdama teyzeciğim.
Kıpırdayamıyorum zaten evladım. Ah. Ay. Ah. Vallahi çıktı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hadi geçmiş olsun teyzeciğim.
Çok şükür.
Gözün aydın.
Sağ olun, çok teşekkürler. Tamam bitti, hadi herkes dağılsın, herkes evine.
Nazar çıktı Hüsnü, nazar.
Şimdi bu demiri nasıl yaptıracağız ya?
Hayır, yazın ben kafamı rahat rahat sokup sokup çıkartıyordum bu demirlere. Şimdi ne olduysa kaldım böyle.
Anam kış geldi ya şimdi. Demirler büzüştü tabii. Daraldı tabii o aralar.
Tabii ya, ondan kaldım ben Hüsnü.
Ondan Nazike, ondan. Yürü git eve, yürü git.
Hey, hadi.
Elimden bir kaza çıkacak, hala konuşuyor ya, yürü git. Ben sokacağım şimdi kafanı demire ha.
Şişt, geçmiş olsun hadi.
Suat götür şunu hadi.
Hadi geçmiş olsun hadi.